Kardeşlerim, dinsizlerin dinimizle, özellikle Peygamber Efendimizle en çok eleştirdikleri bir husus da Peygamber kendi evlatlığının karısıyla evlenmiş durumudur. Mesele şöyledir. Peygamber Efendimizin evlatlığı Zeyd fakir bir insandı ve Peygamber Efendimizin evlatlığıydı. Araplarda evlatlık edinme özelliği çok yaygın bir şey. Yani bir Arap'ın bir tane öz oğlu varsa on tane de evlatlık edinir. Yani savaşlarda üstünlük meselesi olsun diye o evlat edindiği kişiyi de öz evladından ayırt etmezler. Yani mirasta, düğünde, her şeyde eşittir. Bu durum aslında öz evlada bir haksızlıktır. Şu anda da Türkiye Cumhuriyetimizin medeni ana hukukunda öz evlat ayrıdır, üvey evlat ayrıdır. Üvey evlat mirastan hak alamaz. Ama Araplarda yayılmış bir kültür vardı. Ve bu o kadar yerleşmişti ki işte bu ortamda Peygamber Efendimiz halasının kızı Zeynep bin Cahş annemizle evlatlığı Zeyd'i evlendirdi. Zeynep bin Cahş'ta Peygamber Efendimizin gözü olmuş olsaydı haşa, halasının kızı zaten kendisi evlendirdi. Zeynep bin Cahş burada biraz varlıklıydı ama Zeyd varlıksızdı. Devamlı evliliklerinde problemler oluştu. Devamlı Zeyd Peygamber Efendimiz'e gelerek ya Resulullah beni boşa dedi. Peygamber Efendimiz devamlı gönderdi, git evliliğine sahip çık diye. Ama artık bir duruma geldi ki boşandılar. Boşanma olayı gerçekleştikten sonra Allahu Teala bizzat Peygamber Efendimiz'e işte Kur'an'da bir ayetle yazmış olsa evlatlıkların öz evlatlık gibi sayılamayacağını söylese etkili olmazdı. Yani bazen davranış sözden daha etkilidir. Ondan sonra evlilik olayı Peygamber Efendimizin bir hükmü, bir taraflığı olmadan boşandıktan sonra Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e evlatlığının hanımıyla evlenmesini emretti. Peygamber Efendimiz de istemeyerek bu emre uydu. Çünkü e, yanlış anlaşılır diye. Ama bu hüküm bir peygamberin sözü değil de Allah'ın sözü olduğu için kimse itiraz edemedi ve evlatlıklar artık mirastan hak alamaz duruma geldi. Eşit sayılmadı. Bu da günümüz için müte, müthiş bir devrimdir. Ama dinsizler peygamber işte kendi e, evlatlığının hanımıyla evlendi diye yaygara kopardılar. Yani her yönde dinsizler haksız şekilde